Merhaba sevgili aslan burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceliyorum. Hemen anında bir vakte kadar, bir saat içinde alacağınız bir telefon ve bu telefonun arkasından bir yolunuz açılmış. Bu nedir? Yapmak istediğiniz bir şey için imkan sunulacak. Bir işe başlayacaksın. Biriyle görüşmeye gideceksin. Yolculuk yapacaksın. Maddi sıkıntılar yüzünden toparlanamadığın bir süreci atlatacaksın. Haydi bakalım, bismillah. Sevgili aslan. Her şey var, hiçbir şey yok. Bir hiçliktesin. Hiçlik ama güzel bir hiçlik. Ya ben Allah Allah kendimi çok farklı hissediyorum. Çok boşluktayım. Allah Allah diyebilirsin. İçin temiz, ferah, kafan dağılıyor. Artık yüklerini bırakmışsın geride. Kendine yolunu açmışsın. Geçmişin kaosu, sıkıntısı, vesvesesi hepsinden kurtuluyorsun sevgili aslan kardeşim. İkili ikili görüşmelerin var. Özel hayatına ağırlık verebilirsin. Aşıksan sevdiğinle beraber vakit geçirmek isteyebilirsin. Evliysen ailenle birlikte bir vakit geçirmek isteyebilirsin. Bir evin bacası kurulmuş ve kalp, kalp üstünde çıkmış, bir aşk yuvası çıkmış. Hadi bakalım hayırlısı olsun. 14 Haziran'a biraz dikkat edin. Burada bir gerginlik olabilir, bir patlama, bir fırtına kopabilir. Bu da neden? Haklı olduğun bir konuda veya hakkın olan bir parada alamama gibi veya işte eksik alma gibi bir durum söz konusu olabilir. Bundan dolayı canınız sıkılabilir. Kalabalıklar içindesiniz. Gezeceksin, eğleneceksin. Sokak lambaları vardır ya. Elini attıkça aydınlatıyorsun. Elini attıkça aydınlatıyorsun. Şanslı bir süreç gibi gözüküyor. Büyük bir cami çıkmış. Niyetiniz mi var, adağınız mı var? Gidin, dua edin. Allah'a yakınlık göstermek, Allah'a sığınmak her şeyin en güzeli. Söyleyeyim size. Uykusuzluk biraz canınızı sıkabilir. Bazı aslan beyleri de ikili ilişkileriyle ilgili bir kararsızlık yaşıyor olabilir. Ya çok yoruldu, ya çok baskı, ya değişiklik istiyor hayatında, bir başına kalmak istiyor. Erkekler hep böylesiniz. Ben hep derim ki Mayıs Haziran olunca erkekler ortadan kayboluyorlar. <laughs> Kızlar diyor diye. Tatile gidiyorlar. Adamlar tek başına kalmak istiyor diyorum. Sakın aslan beyleri, kardeşlerim bana şey yapmayın. İşin esprisi ayrı bir taraftan.
Bir adam var, bir de 33 rakamı çıkmış. Bu 33 rakamı 33 gün olabilir. 33 yıl öncesiyle bağlantılı bir olay olabilir. Bunun önünde bir perde ve bu perde açılıyor. Artık merak ettiğin her neyse ortaya çıkacak. Sen olduğunun farkına varıyorsun. Farkındalığını hissedeceksin. Zihnin rahatlamış. Böyle hani o suçluluk duygusu, o aşırı yükler, bunları geride bırakıyorsun ve artık ne istediğinden emin olarak adım atıyorsun gibi gözüküyor. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. Şöyle, evet, iki kişi sarmaş dolaş olmuş. Bir kutlama, bir kavuşma gözüküyor. İnşaat malzemeleri görüyorum. Keresteler, pirketler, kiremitler vesaire. Bir müteahhitseniz, inşaat işiyle uğraşan biriyseniz işlerinizde yoğunluk var. Alım satım işi yapıyorsanız, al satçıysanız yine dediğim gibi işlerinizde güzel bir açılma var. Kendinizin evi kat çıkacaksın. Evinle ilgili bir değişiklik yaptırmak isteyebilirsin. Bodrum bağlantılı bir yol. Bodrum'da yaşayan bir aslan burcu musunuz? Ya da orada tanıdığınız birileriyle bir araya mı geleceksiniz? Seyahatler gündemde. Bacak ağrılarına dikkat edin. Sakarlığa dikkat edin. Aman ha, böyle bir düşme çarpma olabilir. Tansiyon iniş çıkışları, havalara dikkat. Bir de böyle sürpriz bir hamilelik şaşırtabilir sizleri. Sürpriz bir hamilelik gündemde. Allah hayırlı doğumlar nasip etsin. Evet, inşaatlar yapılıyor, ediliyor, bir şeyler oluyor. Bir değişim söz konusu hayatınla ilgili. Bir de Arapça yazılar çıkmış. Kendin mi yaptın, bir yerden mi aldın, onları kaldır denize at. Normal dua ise oku. Çok güzel bir kız, genç bir bayan, saçlar omuzlarında, uzun bir tuvalet giyinmiş. Nişanı sözü olacak herhalde ya da bir kutlaması var, bir mezuniyet töreni var. Ama biraz buruk. Özlem duyduğu biri var. Babası mı, abisi mi, sevdiği mi? Sanki onunla aralarında bir uzaklık olmuş. Bu yüzden biraz mutsuz ama bir sürprizle karşılaşabilir. F harfinde bir adam resmen zoru başarıyor. Sizlerden biri de olabilirsiniz, yakınınızdan biri de olabilir. F harfinde bir insanın mutlu bir haberi var. Göz alerjilerine dikkat edin. Hayırlısı inşallah hakkınızda diyelim.
Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı koruyalım. Onlar için su ve mama vermekten kaçınmayalım. İmkanı olanlar da hayvanları sahiplensinler. Arkadaşlar inişli çıkışlı, gülerken ağlıyoruz, ağlarken gülüyoruz. Öyle bir hayat. Ve ahir zamandayız. Eskiler öyle dermiş. Zaman hızla geçiyor çocuklar. Hızla geçiyor. Gün nasıl geçiyor, hafta nasıl geliyor inan farkında olmuyoruz. Öbür tarafa götüreceğimiz bir iyilik bir kötülük. Ne para gider ne mülk gider. Allah kimseye muhtaç etmesin ama malıyla mülküyle de övünen pinti, cimri insanlardan da eylemesin. Merhametli insanlardan eylesin, vicdanlı insanlardan eylesin. Haydi bakalım güzel bir hafta sonu geçirin inşallah. Hayırlı, sağlıklı, bereketli günleriniz olsun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.